Doğanın en gizemli ve çoğu zaman yanlış anlaşılan canlılarından biri olan tarantulalar, örümcek ailesinin devasa ve tüylü üyeleridir. Bu canlılar hem büyüklükleri hem de kendilerine özgü yaşam biçimleriyle dikkat çeker. Onlar, ekosistemlerinin sessiz ama etkili avcılarıdır. Tarantulalar, ilk bakışta pek çok kişide hem hayranlık hem de hafif bir ürperti uyandırır. Bu tüylü devler, büyüleyici görünümleri ve bazen de korkutucu algılanan yapılarıyla insan merakını her zaman cezbetmiştir. Ancak bu algıların ötesinde tarantulaların dünyası keşfedilmeyi bekleyen pek çok sır barındırır. Bu video, tarantulaların gizemli perdesini aralayarak bu ilginç canlılar hakkında derinlemesine bilgi sunmayı amaçlamaktadır. Onların biyolojisinden davranışlarına, yaşam alanlarından insanlarla etkileşimlerine kadar her yönünü ele alacağız. Amacımız bu eşsiz canlıları daha yakından tanımak ve onlara dair doğru bilgileri eğlenceli bir yolculukla sizlere ulaştırmaktır. Tarantulaların en çarpıcı özelliklerinden biri, türler arasında gözlemlenen boyut çeşitliliğidir. Bu canlılar, minik türlerden gerçek anlamda devasa boyutlara ulaşanlara kadar geniş bir yelpazede karşımıza çıkar. Her tür, kendi yaşam alanına ve avlanma stratejisine uygun benzersiz bir yapıya sahiptir. Bazı tarantula türleri sadece birkaç santimetre uzunluğunda olabilir. Bu küçük türler genellikle daha dar alanlarda yaşar ve avlarını yakalamak için farklı stratejiler geliştirir. Onların minik boyutları doğanın ne kadar çeşitli ve uyumlu canlılar barındırdığının bir göstergesidir. Ancak tarantula denince akla gelen asıl görüntü, bacak açıklığı otuz santimetreyi aşabilen devasa türlerdir. Bu büyüklükteki tarantulalar, orman zeminlerinde veya ağaç kovuklarında hüküm sürer. Onların heybetli duruşları, doğanın gücünü ve çeşitliliğini gözler önüne serer. Tarantulaların en ayırt edici fiziksel özelliği, şüphesiz ki tüm vücutlarını kaplayan yoğun tüylü yapıdır. Bu tüyler, sadece estetik bir unsur olmanın ötesinde, tarantulaların hayatta kalmasında kritik roller oynar. Onlar, bu canlıların doğadaki başarısının anahtarlarından biridir. Bu tüylerin en önemli fonksiyonlarından biri duyusal algılamadır. Tarantulalar, vücutlarındaki bu hassas tüyler sayesinde çevrelerindeki en ufak titreşimleri ve hava akımlarını algılayabilir. Bu duyusal yetenek, avlarını tespit etmeleri ve potansiyel tehditlerden kaçınmaları için hayati öneme sahiptir. Tüylerin bir diğer kritik fonksiyonu ise savunma mekanizması olarak kullanılmasıdır. Birçok tarantula türü, kendilerini tehdit altında hissettiklerinde özel tüylerini düşmanlarına karşı fırlatma yeteneğine sahiptir. Bu, onların doğadaki en etkili savunma stratejilerinden biridir. Bu savunma mekanizması, tahriş edici tüylerin hızla fırlatılmasıyla gerçekleşir.
Bu tüyler, düşmanın derisine veya mukozasına temas ettiğinde şiddetli kaşıntı ve tahrişe neden olur. Bu durum, avcıyı caydırmak ve tarantulaya kaçmak için zaman kazandırmak amacıyla tasarlanmıştır. Tüylerin fırlatılmasındaki temel hedef, tarantulayı tehdit eden düşmanlara karşı kendini korumaktır. Bu, onların hayatta kalma mücadelesinde geliştirdikleri zekice bir adaptasyondur. Bu sayede tarantulalar kendilerinden çok daha büyük avcılara karşı bile etkili bir savunma sergileyebilirler. Tarantulalar, dünyanın dört bir yanına yayılmış, oldukça geniş bir coğrafi dağılıma sahiptir. Bu canlılar, Kuzey ve Güney Amerika'dan Afrika ve Asya'ya kadar farklı kıtalarda bulunabilir. Her bölge, tarantulaların adaptasyon yeteneğinin bir kanıtıdır. Genellikle tropikal ve subtropikal iklimler, tarantulalar için ideal yaşam alanlarını oluşturur. Bu bölgelerdeki yüksek nem ve sıcaklık, onların yaşam döngüleri ve avlanma alışkanlıkları için uygun koşulları sağlar. Yağmur ormanları ve savanlar onların doğal evleridir. Tarantulaların barınma şekilleri türden türe büyük farklılıklar gösterir. Bazı türler toprak altında karmaşık oyuklar kazarak yaşar. Bu oyuklar onları avcılardan korur ve sıcaklık ile nem dengesini sağlamalarına yardımcı olur. Onlar yeraltı mimarisinin ustalarıdır. Diğer tarantula türleri ise ağaç kovuklarında veya bitki örtüsünün yoğun olduğu alanlarda barınır. Bu ağaçta yaşayan türler, avlarını yukarıdan pusuya düşürme konusunda uzmandır. Onların yaşam alanları, dikey bir dünyada gizemli bir varoluş sunar. Tarantulalar, genellikle gece aktif olan canlılardır. Gündüzleri barınaklarında dinlenirken, gecenin karanlığı çöktüğünde avlanmak için ortaya çıkarlar. Bu gececi yaşam tarzı, onları hem avcılardan korur hem de avlarının daha aktif olduğu zamanlara denk gelir. Avlanma stratejileri, tarantulaların sabrını ve zekasını ortaya koyar. Çoğu tarantula, avlarını yakalamak için pusuya yatma yöntemini kullanır. Saatlerce hareketsiz bekleyebilir. Avlarının yaklaşmasını sabırla beklerler. Bu, onların doğadaki en etkili avcılarından biri olmalarını sağlar. Beslenme alışkanlıkları, tarantula türleri arasında önemli farklılıklar gösterir. Bazı türler sadece böceklerle beslenirken, daha büyük türler daha çeşitli bir diyete sahiptir. Bu çeşitlilik, onların ekosistemdeki rollerini de belirler. Genel olarak, tarantulaların besin kaynakları arasında böcekler, küçük memeliler ve hatta kuşlar bulunur. Çekirgeler, cırcır böcekleri, fareler ve küçük kuşlar onların menüsünde yer alabilir. Bu geniş diyet, onların bulundukları ekosistemlerde önemli bir dengeleyici rol oynamasını sağlar. Bazı özel tarantula türleri ise diğer örümceklerle beslenir. Bu türler, kendi türdeşleri de dahil olmak üzere diğer örümcekleri avlayabilir.
Bu durum, doğadaki besin zincirinin ne kadar karmaşık ve şaşırtıcı olabileceğinin bir örneğidir. Tarantulaların çoğu zehirli canlılardır. Ancak bu bilgi genellikle yanlış anlaşılmalara ve gereksiz korkulara yol açar. Zehirleri, avlarını etkisiz hale getirmek ve sindirim sürecini başlatmak için kullandıkları doğal bir araçtır. İnsanlar için tarantula zehrinin etkisi genellikle ölümcül değildir. Çoğu tarantula türünün zehri bir arı sokmasına benzer semptomlara neden olur. Bu, genellikle lokal ağrı, kızarıklık ve şişlik şeklinde kendini gösterir. Bir tarantula ısırığının acısı genellikle bir arı sokmasıyla kıyaslanır. Bu, çoğu insan için rahatsız edici olsa da ciddi bir sağlık tehdidi oluşturmaz. Ancak her bireyin tepkisi farklılık gösterebilir. Bazı kişilerde tarantula ısırığına karşı alerjik reaksiyonlar gelişebilir. Bu reaksiyonlar daha şiddetli semptomlara yol açabilir ve tıbbi müdahale gerektirebilir. Bu nedenle ısırık durumunda dikkatli olmak önemlidir. Tarantulalar genellikle insanlardan kaçınma eğilimindedir. Onlar, insanlarla doğrudan temastan uzak durmayı tercih ederler. Bu canlılar doğaları gereği agresif değildir ve çatışmadan kaçınırlar. Bir tarantula sadece kendini tehdit altında hissettiğinde ısırır. Bu, onların son savunma mekanizmasıdır. Eğer bir tarantula köşeye sıkıştırılır veya üzerine basılırsa kendini korumak için ısırabilir. Bu durum onların doğal içgüdülerinin bir sonucudur. Son yıllarda tarantulalar, egzotik evcil hayvanlar arasında giderek artan bir popülerlik kazanmıştır. Onların sessiz doğası, nispeten az yer kaplamaları ve ilginç davranışları birçok hayvanseverin ilgisini çekmektedir. Bu, onların gizemli dünyasına daha yakından bakma fırsatı sunar. Ancak tarantula bakımı, özel bilgi ve özen gerektiren bir hobidir. Bu canlılar, diğer evcil hayvanlardan farklı ihtiyaçlara sahiptir. Onların sağlıklı ve mutlu bir yaşam sürmesi için doğru koşulların sağlanması hayati önem taşır. Temel bakım unsurları arasında uygun yaşam alanı, doğru beslenme ve nem kontrolü bulunur. Her tarantula türünün kendine özgü gereksinimleri vardır. Bu gereksinimleri anlamak ve karşılamak başarılı bir tarantula bakımı için olmazsa olmazdır. Bu video, tarantula bakımı hakkında temel bilgiler sunarak sizlere rehberlik etmeyi amaçlamaktadır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.